Dünyada çözümünü bekleyen binlerce sorun varken bunlardan biri de çevre sorunları. Toprak kirliliği, su kirliliği, gürültü kirliliği, görüntü kirliliği ve son zamanlarda en çok artan hava kirliliği.
Hatta o kadar büyük bir sorun ki UNPD'nin 17 hedefinden 11.sidir. Önceliğimiz hava kirliliğine ve daha sonrasında diğer çevre sorunlarına inovatif ve sürdürülebilir ürünlerle çözüm üretmek.
Hava kirliliğine uzun süre maruz kalanlar COVID-19 virüsünden daha çok etkileniyorlar. Ama insanlar bunun ne kadar büyük bir sorun olduğunun farkında değiller. Bu yüzden biz de insanları bilinçlendirerek bu konu üzerinde bir farkındalık oluşturmak istiyoruz.
Gençbizz süreci boyunca girişimcilik zihin yapısını öğrenmek ve devamında Gençbizz'in mezunlar topluluğuna katılmak istiyoruz.
Projemizde insanların rahatça nefes aldığı ve solunum hastalıklarından yoksun olduğu bir ekosistem oluşturmayı hedefliyoruz. Öncelikle ülkemizde başarı kazanmak, sonrasında Avrupa'da ülkemizi Gençbizz aracılığıyla temsil etmek istiyoruz.
Gençbizz'in girişimcilik üzerine olan gelecek hayatımızda önemli bir role sahip olacağını biliyoruz. Ve bu nedenle Gençbizz sürecine dahil olmayı çok istiyoruz ve önemsiyoruz.